Evet, Holland'ın kuramının temel varsayımlarından ve eşlemedeki mantığından bahsetmiştik. Holland'ın kuramına göre temel varsayımlar arasında meslek seçimi kişiliğin ifadesidir. İlgi envanterleri, kişilik envanterleri gibi kullanılabilir. Bir kimse özellikleri ve karakteristik durumuna bakılabilerek altı kişilik tipinden birinin içine girebilir. altı mesleki çevre, altı kişilik tipi eşlenerek meslek seçimi üzerinde kişilik eksenli bir çalışma vurgulamıştı. Şimdi kişilik tiplerini biraz tanımak lazım. altı kişilik tipinde gerçekçi kişilik tipi nedir? Nasıl bir özelliğe sahiptir? Hangi tür mesleki çevrelerden hoşlanır? Şimdi gerçekçi kişiliklere baktığımızda çok fazla insanla ilişkili ve etkileşimli alanlarda olmayı tercih etmiyorlar. Ee, bu kimseler daha çok e, maddeyle uğraşmayı, mekanik işlerle uğraşmayı, makine, araç, ekipman kullanmayı, tamir yapmayı, teknik işleri, bu türlü şeyleri önemsiyorlar. Çalışma ortamı olarak daha çok maddenin, mekaniğin, araç gereçlerin bulunduğu, doğa, açık hava, bitki, hayvanlarla etkileşebilecekleri, el kas becerilerini kullanabilecekleri bir özelliğe sahip. Dolayısıyla gerçekçiler önemli ölçüde somut olaylar ve deneyimlerin olduğu bir mesleki çevre tercih ediyorlar. Dolayısıyla bu anlamda işte ziraat mühendislikleri, veterinerlikler, işte bir takım arazi mühendislikleri, teknisyenlikler, el kas becerisinden dolayı belki beden eğitimi alanı buraya örnek olarak verilebilir. Araştırmacı kişiye geldiğimizde ise, aydın kişiye geldiğimizde sürekli öğrenme, uzmanlık, analitik düşünme, tabii en önemlisi bilimsel düşünme, akademik çalışmalar yapabilme, hipotetik düşünebilme. Bunlar da önemli ölçüde bağımsız çalışmayı seviyorlar. Fakat bunların özellikleri kas ve el becerilerinden ziyade zihinsel becerileri kullanmaktır. İşte temel bilimler, fizik, kimya, biyoloji, jeoloji, fen bilimleri, matematik, tıp, uzay bilimleri gibi alanlarda, laboratuvar ortamlarında entelektüel deneyimlerle, sürekli öğrenmeyle çalışmayı tercih eden araştırmacı, başka adıyla aydın tip. Sanatçı tipimiz coşkulu, heyecanlı, duyarlı, sezgisel kimseler, estetik, yaratıcı e, ortamlarda çalışmayı seviyorlar. Tasarım yapabilecekleri bir ortam, araç, gereç, materyallere ihtiyaç duyuyorlar. E, bu anlamda görsel sanatlar, işte resim, heykel, müzik, sinema, tiyatro, edebiyat, mimarlık gibi alanlar sanatçı kişiliklerin yapısına uygun oluyor.
Sosyal kişilikler dışa dönük insanlar. Dışa dönük insanlar e, insanla iletişim kurmayı, insanlar arası etkileşimleri etkili yapabilen, bunları önemseyen, empati, başkalarının duygularını anlayabilen, yardımsever, başka insanlara yardım etme güdüsü ve motivasyonu daha yüksek, hizmet odaklı bireyler. Dolayısıyla dışa dönüklük, iliç, ilişki, iletişim, etkileşim, empati özelliklerini insanlara yardım ve hizmet o noktasında iyi kullanabiliyorlar. İşte öğretmenler, sosyal hizmet uzmanları, sağlık çalışanları, öz-, özellikle hemşireler, efendim işte psikologlar ve danışmanlar sosyal kişilik özelliklerine sahiptir ve bu türlü e, insanla ilişkili mesleklerle daha çok bulunurlar. Girişimciler de dışa dönüktür. İletişim yetenekleri yüksektir, liderlik yetenekleri yüksektir, ikna yetenekleri yüksektir. E şimdi dikkat etmek gerekiyor burada. Sosyal kimselerin dışa dönüklük özellikleri, iletişim, etkileşim özellikleri ni insanlara yardım etme ve onlara hizmet etme e, için kullanıyorlar. Yalnız girişimciler dışa dönüklük sosyal özelliklerini, ikna yeteneklerini yardım etmekten ziyade e, insanları etkilemek için, organizasyon yapmak için, iş yapmak için, ticaret yapmak için kullanıyorlar. O anlamda ona dikkat etmek lazım. E, girişimciler tabii önemli ölçüde risk alabilen, tabii daha çok ticari faaliyetler, finansal, ekonomik faaliyetler e, tercih eden, ikna yeteneklerini, iletişim yetenekleri güçlü. Ama bu ikna, iletişim yeteneklerini insanları etkilemek için kullanılan, organize etmek için kullanılan. Bu anlamda organizasyon, e, iş, ticaret, finans, ekonomi, satış, pazarlama, e, hukuk, televizyon yapımcılığı bunların içerisine giriyor. Dolayısıyla ticaret insanları, iş insanları, T V yapımcılarını, politikacıları ve hukukçuları bu gruba koyabiliyoruz. Geleneksel gruba baktığımızda şunu görüyoruz. Geleneksel gruba sahip olan insanlar görev insanı. Dolayısıyla kendilerine verilen görevleri detaylarıyla dikkatli bir şekilde son derece üst düzeyde yapmaya çalışıyorlar. Dolayısıyla e, kendilerine yöneticileri tarafından verilen görevlere itaat eden, dikkatli ayrıntıları görebilen insanlar. Bunlar daha çok yönetsel işlerde, idari işlerde verilerle uğraşmayı, sayılarla uğraşmayı, yazışmaları ve rutin süreçleri yürütebiliyorlar. Bu anlamda memurlar, muhasebeciler, sekreterler, bankacılar e, gibi e, kişiler geleneksel insanların arasında e, yer alabiliyor.
Şimdi Holland'a göre bu betimlediğimiz tiplerin her biri aynı zamanda bir meslek çevresi oluşturuyorlar. Dolayısıyla her bir e, kişilik tipi kendine uygun bir meslek çevresi e, de çalışmayı tercih ediyor. Dolayısıyla mes- tiplerinin özelliklerine uygun faaliyet olanakları ve tipe özgü faaliyetler bir şekilde karşılıklı eşleşmiş oluyor. Örneğin realist bir çevrede çalışmayı tercih edenler, somut çevrede çalışmayı tercih edenler bizim bu gerçekçi dediğimiz insanlar. E bunlar alet, makine, hayvan, bitki, çevrelerde daha çok bunları görmeyi, pratik ve somut çözüm önerileriyle çalışmayı, alet, araç, gereç kullanımını ve teknik yeteneklerini kullanmayı ön plana çıkacaklardır. Dolayısıyla realistik çevre gerçekçi kişileri pekiştirecektir. Dolayısıyla bakıldığında bunu da böyle düşünmek lazım. Peki biz bu, tabii buna Holland kendini keşfetme ölçeği diyor. Ee, tabii biz bunu mesleki tercih envanteri olarak çevirdik. Ve e, bununla aslında bu bir ilgi envanteri ama biliyorsunuz Hollanda'nın temel e, yaklaşımı ilgi envanterleri aynı zamanda kişilik ölçeği gibi kullanılabilir diyordu. İşte etkinliklerine göre e, elli dört maddesi bunun ilgi ölçüyor. Beceri ölçen maddeleri de var. Mesleklerle ilgili maddeleri de var. Kendini değerlendirme, işte etkinlik, yeterlikler, meslekler ve kendini değerlendirme dediğimiz dört alt boyuttan oluşacak şekilde maddeler uygulanıyor. Bu o, böyle ilgi envanterine benzeyen bir yapısı var. İşte bu mesleki tercih envanterinin bir bölümden işte kuşların nasıl göç ettiğini öğrenmek, hoşlanırım, fark etmez, hoşlanmam gibi. İnsanların yeni işte bir hobi öğrenmesi ya da hava durumunu tahmin etmek için kişisel gözlemleri kullanmak, bitki hastalıklarını incelemek, bankaya yatırılan paranın faizini hesaplamak gibi görebileceğiniz burada bazı maddeler var. Bazı örnekler e, zihnimizde olsun. Şimdi bunu uyguladığımızda <clears throat> ilgiler iyi ayrışmış ise e, onu e, kodlarla belirtiyoruz. Üç tane e, kodla belirtiliyor. Tabii e, ayrışmış e, ve tutarlılık burada. Ayrışma ve tutarlılık son derece önemli olabiliyor. Dolayısıyla baktığımız zaman bunlar ikincil varsayımlar. İşte uyum, ayrışma, tutarlılık, e, kimlik. Dolayısıyla tutarlılık derken bu kişiliklerin kombinasyonundan bahsediyoruz aslında bakıldığında. Dolayısıyla ona göre bir durum var. Ee, burada tabii ayrışma baskın özelliklerin bir kod alması. Acaba ilk üç en yüksek puanı bireyler hangi kişilik özelliğinden alacaklar? Acaba ortaya çıkan üçlü bu yapı E, şu örnekte olduğu gibi mesela envanter bireye uygulandıktan sonra en yüksek aldığı işte e, puan aldığı, sonra ikinci ve üçüncü e, işte puanlarına bakıyoruz ve bunu üç harf koduyla, örneğin birisi sosyal ilgi alanından e, yüksek puan aldıysa bunu S O S diye e, kodluyoruz. E, ondan sonra işte e, girişimcilik yüksek puan aldıysa, ondan sonra sanatçılıktan yüksek puan aldıysa böyle bir üçlü kod karşımıza çıkıyor. İşte bunların ayrışması ve bunlar arasındaki tutarlılık bizim için son derece önemli hale gelebiliyor. Bu tutarlılığı daha sonra e, Holland e, altıgenle ele alacak. Biz de bir sonraki çalışmamızda bu e, tiplerin kombinasyonuna yer vermeye çalışacağız.